Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde RC devresinin doğal tepkisini inceleyeceğiz. Şimdi RC devresinin doğal tepkisi nasıl oluşuyor? RC devresinde kaynak gerilimine bağlı kapasitör sevgili arkadaşlar uzun süre kaynak gerilimine bağlı olduktan sonra DC gerilimin, bakın uzun süre bağlı kaldıktan sonra DC gerilimin devreden aniden çıkartılması, yani anahtarın B konumuna gelmesi ile kapasitörün üzerindeki gerilimin kapasitöre bağlı dirençler üzerine akmasıyla oluşur arkadaşlar. Yani RC devresinde kapasitöre uzun süre bağlı olan DC gerilim devreden aniden çıkartılacak ve kapasitör üzerindeki gerilim, şarj olan kapasitör üzerindeki gerilim ne olacak? Direnç, kapasitöre bağlı dirençlerin üzerine akmasıyla RC devresinin doğal tepkisi oluşacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu durumda bazı olaylar gerçekleşecek. Kapasitör üzerindeki gerilim, yani anahtar B konumuna gelmeden önce, yani başlangıç durumunda kapasitörde bir gerilim indüklenecektir. Bu gerilime biz V0 eksi gerilimi diyebiliriz. Bu gerilimle anahtar B konumuna geldikten sonra kapasitör üzerinde oluşan gerilim V0 artı gerilimi diyebiliriz. Bu gerilimler arkadaşlar biz kapasitörün başlangıç gerilimi diyoruz. Ve buna da V0 ismini veriyoruz. Sevgili arkadaşlar, kapasitörün başlangıç akımı ise buna da biz I0 eksi diyebiliriz. Yani başlangıç akım değil, pardon. Kapasitörün anahtar B konumuna gelmeden önce üzerindeki akım, yani I0 eksi akımı neye eşittir? Arkadaşlar C çarpı dV bölü dt değil mi? Çünkü kapasitör üzerindeki akım neydi? Kapasitör üzerine düşen gerilimin zamanla değişmesiyle ortaya çıkar. Bizim gerilimimiz sabit olduğuna göre DC bir kaynaktır bu, değil mi? Gerilimimiz sabit olduğuna göre şurası sıfıra eşit olmaz mı arkadaşlar? dV bölü dt. Çünkü dV bölü dt nedir? Burada gerilimin zamanla değişmesi arkadaşlar. Zamana göre türevdir değil mi? Dolayısıyla C çarpı 0 nedir? Arkadaşlar sıfıra eşittir. O zaman kapasitörün anahtar kapanmadan, yani anahtar B konumuna gelmeden önceki akımı neye eşittir? Sıfıra eşittir. Yani I0, hatta şöyle diyelim ise I0 eşittir 0'dır. Kapasitörün ilk akımı anahtar kapanmadan önceki akımı 0. Şimdi sevgili arkadaşlar, kapasitörün doğal tepkisini incelerken, RC devresinin doğal tepkisini incelerken biz 3 tane adım karşımıza çıkacak. 1, 2, 3 tane adımdan biz yararlanacağız. Bunlar öncelikle kapasitörün başlangıç gerilimini bulacağız. V0. Daha sonra zaman sabitini bulacağız arkadaşlar. İkinci adımda tau'dur. O da nedir? R çarpı C eşittir. Üçüncü adımda ise V0 ve tau'yu kullanarak VT gerilimini bulacağız. Bu gerilimde hangi gerilim olacak? VT gerilimi olacaktır sevgili arkadaşlar. Burada T tau değerinin arkadaşlar tau eşittir R çarpı C olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Ve bu 3 eşitlikten faydalanarak sevgili arkadaşlar VT gerilimi <clears throat> VT eşittir V0 çarpı E üzeri T bölü tau olduğunu bilmemiz gerekir. Tabi burada T'nin başına eksi getirmemiz lazım değil mi? T'nin başında eksi olacak. Bu hangi zaman aralığı için arkadaşlar? T büyük eşit 0 aralığı için, yani anahtar kapandıktan sonra ya da açıldıktan, anahtar açıldıktan sonra ya da işte B konumuna geldikten sonraki VT gerilimi nedir? V0 çarpı E üzeri eksi T bölü tau'dur. Devrenin nedir? RC devresinin doğal tepkisidir arkadaşlar. Burada bu ifadeyi açıklarsak bu ifade ne anlama geliyor? <clears throat> Devrenin doğal tepkisi, RC devresinin doğal tepkisi başlangıç geriliminin arkadaşlar azalmasıyla oluşan gerilimdir. Ya da VT gerilimi işte V0 geriliminin üstel bir şekilde azalmasıyla oluşan gerilim değeridir arkadaşlar. Evet. VT gerilimini V0 geriliminin üstel bir şekilde azalmasıyla oluştuğunu nereden anlarız arkadaşlar? Eksi T bölü tau ifadesinden anlarız. Zaten bu da neye eşittir? VT eşittir V0 çarpı E üzeri eksi T bölü RC olarak VT'yi bulabiliriz. O zaman IT nedir arkadaşlar? IT eşittir VT bölü R'ye eşittir.
Yine o da arkadaşlar neye eşit olur? İse diyelim. IT eşittir V0 bölü R çarpı E üzeri eksi T bölü T'ya eşit olur. Hangi zaman aralığı için? T büyük eşit 0 aralığı için. Değil mi? T şöyle diyelim. Büyük eşit 0 zamanı için. Yine P ifadesi neye eşit olur? P'yi de bulalım hemen. P eşittir V çarpı I'den arkadaşlar. P ifadesi eşittir. <clears throat> Arkadaşlar I yerine biz V bölü R yazarız değil mi? Bakın şöyle diyebiliriz. P eşittir V çarpı I. I yerine V bölü R yazarsak V bölü R ne olur? V kare bölü R olur. O da VT'nin karesi. VT'nin T'nin karesi bölü R olur. VT'nin karesi ne olur? VT'nin karesi de şu ifadenin karesi olur değil mi arkadaşlar? O zaman V0'ın karesi bölü R çarpı E üzeri şunun karesi ne olur arkadaşlar? E üzeri eksi 2T bölü T'ya eşit olur. E üzeri eksi 2T bölü Tau değerine eşit olur. Bu da nedir arkadaşlar? P ifadesidir. Hangi zaman aralığı için? T büyük eşit 0 aralığı için. Sevgili arkadaşlar, enerjiyi nasıl buluruz? Bizden enerji istendiği zaman ise enerji nedir? Güç neydi? P eşittir. Enerjinin birim zamandaki değişimine eşitti. Buradan enerjiyi çekecek olursak nasıl çekeriz? Her iki tarafın integralini alırız. O zaman V eşittir arkadaşlar. Şu ifadenin integrali ile oluşan ifadedir. Yani P'nin neyini alacağız? İntegralini alacağız arkadaşlar. O zaman oradan da V'yi şöyle buluruz. V eşittir 1 bölü 2 C V kare çarpı 1 eksi E üzeri eksi 2T bölü T'ya eşit olur. Birimi ne olur? Joule olur. Bunun birimi watt'tır. IT'nin zaten amper. VT'nin volt, IT'nin zaten amperdir arkadaşlar. Hangi zaman aralığı için? T büyük eşit 0 zaman aralığı için değil mi arkadaşlar? T büyük eşit 0 aralığı için V'yi buluruz.
V'yi de bu şekilde bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Şunu da şöyle işaretleyelim. Arkadaşlar ifadelerimizi bulduktan sonra bir işte grafik halinde gösterecek olursak devrenin RC devresinin zaman sabitini arkadaşlar grafikle gösterecek olursak neydi? V0 geriliminin arkadaşlar zamanla üstel bir şekilde azalmasıyla oluşan neydi? Gerilimdi. VT geriliminin RC devresinin zaman sabiti. Şuraya V0 dersek VT zamanla azalmasıyla oluşur. V0'da neydi? VT neydi arkadaşlar? V0 çarpı E üzeri eksi T bölü tau olarak bulmuş oluyorduk. Yani V0 gerilimi üstel bir şekilde azalmasıyla oluşan gerilimdi VT gerilimi. Şunları da silelim. Evet sevgili arkadaşlar, RC devresinin doğal tepkisi bu şekilde. Bundan sonraki derslerde de yine örnekler çözeceğiz RC devresinin doğal tepkisiyle. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.